Selamun aleyküm agalarım. Top lane'deyiz bugün. Aslında top lane attığını bile gördüm. Pardon, top lane attığını gördüm. Baktım last pick'i direktmen çık gir attım oyundan, bir arka planını temizledim filan. Çünkü hemen bir önceki maç hem 999 hem MS hem FPS var ya, demin bir Rengar maçı oynadım. Oyunda her şey oldu ya. FPS 60'a sabitlendi. Sürekli 999 yedim filan. Bayağı kudurdum. Ki biraz tiltim de şu anda, onu söyleyeyim. Hem geçen maçtan hem de hani bugün bir adrenalin patlaması yaşadım. Yok böyle bir şey gençlik. Komşuya gittim. Komşudan dönüyorum. Aslında komşudan diğer komşuya gidip oradan eve döneceğim. Abi bir komşumdan diğerine doğru giderken bak bizim köyde çok köpek yoktur. Tek tük vardır. Saldırgan olanı da bilirim. İki tanesi saldırgan. Onlardan bir tık uzak dururum da onun da çok yaklaşmazsan, bölgesini işgal etmezsen filan karışmıyor. Sadece gördüğün yerde yolunu değiştirmen gerekiyor biraz. Onun dışında kovalamaz insanı kolay kolay. Bir baktım 6-7 tane köpek grubu. Ama hani benim gördüğüm zaman çok enteresan bir an. Git böyle hani yoldayım, telefona bakıyordum. Abi telefondan kafamı bir kaldırdım. 6-7 tane köpek bana bakıyor. Ve çok yakın. 5 metre falan yani aramız. Belki 5 metre de yoktur. Bunlar bizim köyün köpekleri değil. Bunlar başıboş köpekler. Böyle bir şeyler, grup köpekler. Artık nasıl anlatırsınız bilmem, çete mi ne. Bizim şeyin değil ama başıboşlar. Abi bana bir saldırdılar. Bir havlamaya başladılar. Ben durdum olduğum yerde bir de. Şimdi kaçmak istesem kaçamam. Çok yakınım. Etrafta taş var. Taşa atılmak istesem atıldığım an ısırılırım. Abi ne yapacağımı bilmiyorum. Hoş hoş diye bağırarak üstüme koşuyorlar. Geriye doğru koşuyorum böyle. Geriye doğru koşuyorum. Arkamı da dönmüyorum. Köpeğe arkamızı dönemez. Arkamı dönüp koşmaya çalışsam net ısıracak. Önüm dönük hoş hoş diye bağırıyorum. Geri geri koşuyorum. Yumruk sallıyorum. İkisine yumruğum çarptı da hani yumruğum da beni koruyacak bir şey <laughs> değil hani, anlatabiliyor muyum? Öyle bir şeydeyim ki. Adrenalindeyim ki ben diyorum ki ben içimden dedim aha ben öldüm. Bunlar beni yedi. Şansıma da dışarıda kimse yok. Ha, tam öğlenin vakti 12.30 muydu? Neydi o sırada saat? Hava sıcak, herkes evinde klimasının altında. Abi hoş hoş diyerek öyle kaçtım işte. Biri az daha elimi ısırıyordu yumruk atarken. Ondan sonra kapıya yetiştim. Anlık olarak arkamı döndüm, kapıyı açtım, içeri girdim, kapıyı kapattım. Köpekler de o sırada geri çekildi filan ama bu adam nerede lan bu arada?
Çalılardadır başta dedim. Çalılarda da değil. AFK herhalde ya. Lane pushlayalım, farm kaybettirelim bari. Neyse abi. Ben dedim hani ölüyüm ya. Hani, bak, ölme ihtimalim var. 7-8 yani net sayı veremem size. 6 da olabilir, 8 de olabilir, 10 bile çıksalar şaşmam. Hani gruplar her biri bir yandan geliyor. Önüm komple kuşatılmış. Daha önceden defalarca kez köpeklerle yüz göz geldi aha. Biraz dürtelim şuradan geçmeye çalışıyorsan. W'mla kule hasarını absorbe edeceğim için herhangi bir sorunumuz yok. Kule diktiğini fark ettiyseniz neredeyse bize vurmadı. Abi işte ya beni görecektiniz. Nasıl elim ayağım titriyordu ya. Harbi diyorum, hayatımda en korktuğum anlardan birisi daha yüklendi. Daha çok korktuğum anlar olmuştu. Çok daha beter olaylarım olmuştu da. Abi çok aniden oldu böyle, bir de aşırı boşluğuma geldi. Çünkü hani ben komşudan diğer komşuya giderken Bluetooth kulaklıklar da kulağımda şey değiştiriyorum. Şarkı değiştirmek için telefona bakıyordum. İşte güzel şarkıyı buldum. Şey yaptım. Telefonu tuş kilidine soktum. Kafamı bir kaldırdım. Selamun aleyküm. <laughs> Abi bir de oradan geldim. Video çekmem lazım. 2 gündür size video atmıyorum, farkındayım. Kusura bakmayın, biraz Delta Force zehirlenmesi yaşıyorum. Çıkamıyorum oyundan resmen. Öyle işte. Oyuna girdim. Oyunda hem 60 FPS bug oldu bende. Hem 999 MS verip durdu. Hem zaten 100 MS üstü oynuyordum. Tam böyle kafayı yedim ya. Bu arada Aatrox'un şu aralar bize gelme ihtimali yüksek. Çünkü o çocuk Blue'dan başlamıştı. Bota doğru pitlemişti. Şu anda bottan geri Blue side'ına base atıp dönebilir. Buna direkt ultiyle dalayım mı şöyle? Bu hata yaptı. Abi ben de hata yaptım. O flash'ı atmayacaktım sanırsam ya. O flash'ı atmamam gerekiyordu.
거짓말을 하지. 검은 진실을
Ya Aatrox bana gelebilir de biraz riskli oynuyorum ya, oynayacağım da. Aha. Bariyerim var. Aa, E'yi ileriye atamıyorum Aatrox geldi diye. E'yi çok beklettim ama ya. Bu çocuk W üstüme atladığı gibi hiç bariyer basmayıp E ile üstüne gidecektim. Bariyeri en sona saklayıp bunu kesecektim bari. Burayı birebirleyebilirdim. Ölmem benim hatam ya. Öleceğimi de biliyordum. O yüzden bu meseleyi açıkladım size ölürken. Çok belliydi öleceğim ya. Artık oraya yapacak bir şey yoktu. Birkaç yudum su içeyim.
악마의 형상은 다양하지. 내가 고민하는 방법은 똑같지만
Hem öyle rezil bir maç geçirdim. Bayağı tiltim. Bayağı bayağı inanamayacağınız kadar tiltim. Tabii size belli etmemeye çalışıyorum. Böyle her zaman YouTuber'sanız böyle eğlenceli bir kişilik olmak zorundasınız. Lanet olsun.
은행자를.
Hani normalde Godzilla şeklinde konuşmak istiyorum ama size çok yansıtmamam gerekiyor. Halen elim ayağım titriyor bu arada, onu söyleyeyim. Halen elimde ayağımda uyuşmalar var.
Bayağı adrenalin patlaması yaşadım ya. Aslında en çok korktuğum anlarından daha çok hayatımda adrenalini en çok iliklerime kadar hissettiğim an o andı ya. Bu bir daha üstüme atlıyor çünkü kankisi geldi. Gelme kanka, gelme gelme, boşver.
사람들은 거짓말을 하지만 검은
Gelirsen kill atacağız bunlara ama gelme boşver. Kesmeyelim adamları kral. Güzel. Üstüme atlayacağını biliyordum. O yüzden direkt eli için atladım da. Bunu kestik. Onu da keseriz. Ultisi duruyor daha onun. Lan niye ultiyi erken kapattı? Bekletsene ultiyi.
가릴 뿐이니까.
Ultiyi sonuna kadar bekletse. Ha, flash attı bana. Allah'ını seviyorsan görün onu. Hadi. Oh. Az daha gidiyordum ya. Lan oğlum. <laughs>
사냥.
Ölmedik. Jinx ultisine de ölmedik. Şanslıyız biraz ya. Biraz şanslıyız. Sonbahara girdik. Havalar serinledi ama halen Diyarbakır öğlen vakitleri çok sıcak ya. Geceleri çok serin oluyor ama son dönem. Geceleri hatta bayağı battaniye falan üstüme atıyorum. Ah, 999 verdi. Mükemmel. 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 Tabii ki tam olarak olmasını istediğim şey yani. Ben diyorum ki Wild Rift girsem de 999 MS girse bari ölmedik, flash'la kaçtık ya. Oh. Ben diyorum ki WR'ye girsem de şöyle bir 999 MS verse. Ölsem, dursam, ezilsem, zevk alsam. Yani ben zevkimi böyle alıyorum yani. WR'ye girerek zevk alınıyor. Gördüğünüz gibi. Direkt ulti basacağım ya. Kestim bunu büyük ihtimalle. W'mu fark ettiyseniz W'mu kasıtlı olarak beklettim. Adam bana vurmuyorken W atmamayı tercih ettim. Hani ola ki adamın vurma zamanı olduğunda W bastım ki kalkanı bir işime yarasın. Bu arada bu maçta çok fazla kalkanım var. Hem W kalkanım, hem Sovereign Kür aldım, hem de bariyer aldım. Ama bariyer alma sebebi, normalde bariyer alma o kadar mantıklı değil. Ama takımda kalkan olmadığı için, rakip yılan dişi almayacağı için gayet okey oldu yılan şey bariyer. Ama ve lakin takımda şu anda mesela bir Nunu'nun ultisinde kalkan var. Bir de Thresh'in ultisinde ufak bir kalkan var. İşte benim kendi W'mda ufak bir kalkan var. Bu kalkanlar için yılan dişi almak sizi oyunda geri düşürür. Mantıksız olur.
만나긴 쉽지 않지.
Armor bot mahvolmuşumuz bittiği için bunun artık bana karşı neredeyse şansı kalmadı bu arada. Yani patates ederim bunu dümdüz. Ki bu maç çok fazla mahvolmuş maçlık da değil.
난 살생을 위해
Ben mahvolmuş alma sebebim tamamen birebir için. Eğer o halen lane'de değilse aynen öyle buradadır, rift'tedir. Abi ben burayı oynayacağım ya, ben burayı oynarım. TF bu tarafı görmesi lazım ama toplan atıyorum üstüme, oynayacağım şimdi.
Çok güzel çaldım. Bakma TF, bakma bakma. Bakma, boş ver kral. Sıkıntı ya. Bu maç lose'muş gibi hissediyorum. Çünkü bot değilim, hani Draven Thresh oynuyorlar. Halen Jinx'i ezemediler. Jinx'i ağır ezmeleri lazım bu arada. Onu söyleyeyim yani. O kulede play falan kalmaması lazım. Güzel. TF onu kesti büyük ihtimalle. Ben buradan direktman o zaman bot lane'e geçit atıp Rift'e basayım ya.
인생은
Rift'e çaldım zaten. Orada ölümüme Rift takas bayağı worth bu arada, onu söyleyeyim. Şuradan bir şey alayım. Aslında Nunu da gelirse bunları dive'larız direktmen ya. Ama öldüler bile. Şey ya, pasif aldı ya, aşırı derecede hızlı Jinx şu anda. Şöyle bir ulti ile yakalasam. Hadi oğlum Thresh. Hadi oğlum Thresh, bir şey yap. Çok güzel kestik bunları. Fark ettiyseniz Veigar E'sini stun'ını yememek için önce geri adım attım. Ondan sonra 3. Q'mu attım. Kafa atmamak için. Çok güzel abi, bunları kestik. Şu golemleri de çalsın bizimki. Abi şu anda maçın auto win olması lazım bak. Mid ağır ezdi. Ben ağır ezdim. Ben botu ezdirttim. Botu zorla kazandırttım şu anda. Botun da kulesini aldık. Dümdüz burayı kazanmak lazım. Şunu kes. Ya bir adım geri bak işte. İleriye doğru atmak istemedim de. Zeki olan oyuncu bir adım geriye bakardı. Onu doşlamak isterdi. 999 yine. Bir adım geriye bakıp doşlamak ister diye düşündüm önüne atacağım diye ama yapmadı. Çok güzel. Öldüm burada. 990. Hadi. Çok güzel. Bariyerim duruyor. Kes bunu. Kestiler herhalde ya. Draven onu kesemeyecek kadar güçsüz müsün cidden ya?
난 두 세계
Abi bu Draven'dan gram umudum yok şu anda, onu söyleyeyim. Hiç yani Draven'dan bir beklentim yok artık ya. Bu Draven hiçbir işe yaramayacak oyun boyu. Kimsede de anti yok. Ben bir parça anti alayım. Ondan sonra dümdüz kanasamış finish diyelim ki bu maç fani almak zorunda gibi bir şeyim. Top lane'de birebir atarken Ebedi'den daha çok Fani'nin Armor Pen'i daha çok işime gelecek. Flash attı. Abi Ghost bastı ya. Çok hızlı. Çıktı dümdüz ultimden, yakalayamıyorum da onu. Nunu'nun W'su varsa Nunu'nun onu yakalaması lazım bu arada.
정한 거지.
Bastı W'yu da. Burada base atıyor olabilir mi? Yok yok, ileride göründü, E'sini attı. O nasıl o kadar hızlı ya? Garip. Şu mid wave'ini önden alacağım. Şu anda ben çok güçlüyüm abi. Kimseden korkmam gerekmiyor. Takım da dümdüz arkama oynadığı müddetçe her yeri kazandırırım bu arada. Fazlasıyla güçlüyüm.
Aha Nunu W'su. Ah be. Jinx'i tuttum. Keser misin onu TF? Geri yapma, geri yapma. Veigar E'sinin içinde niye geri kaçmayı denedin ki TF? Ölümüne kesecektin o Jinx'i ya. Güzel yakalamıştım da.
누가 있어도
Nunu'nun W'su Aatrox'a çarpsa ben de Q atsam, Twisted Fate sarı kart atsa net ölü. Bak net ölüydü o Aatrox ama yapacak bir şey yok ya. Bizim jungle'ın da suçu yok orada. Adam E bastı.
과거는 미래를 가릴 뿐이야.
Bizim Nunu AP oynuyor ya kesin. Neyse kesin kötü oyuncu ama. Dayı ben yokum işte, ne istiyorsunuz ki orada? Bir şey deneyeceğim yine ya. Bir şey deneyeceğim yine. Abi ultim bir tek buna çarptı, kaç buradan.
헤매는 자를 만나기 쉽지 않지.
Bir anda Veigar'a döneceğim E'si bitiminde. Adam beni killemek için Ghost bile bastı ya lan. Oğlum o kadar mı çok istedin lan beni Veigar? Ölüydüm oğlum zaten. Bıraksaydım bari bir play deneseydim. Ghost basmasa çok ufak bir şansım vardı ya. Nash gidiyor ama Draven bizim kurtları almakla meşgul. Aslan kardeşim benim. Tabii ki kurt alması Nash'ten Meş'ten daha önemli. Kurt aldı gençlik. Relax, sakin, maç win. Maç win. Ne, git bir de orada öl, al sana Mejai'yi. Bir de benim IQ'suz jungle'ım bakın yakıncıl. Menzile girmek zorunda olan herhangi bir lan Draven toksik oynasana az lan, git vur vur. Vur oğlum vur, bu kadar mal olamazsın lan. Harbi mal çocuk ya. Bildiğin dümdüz halis mulis mal. Lan vur sen de şuna, vur vur, korkma, neyden korkuyorsun, kes şunu ya. TF vurmaya korkuyor. Dead'den öldü adam Allah'tan. Dead'den artık. Abicim Akali'ye, Katarina'ya, Nunu gibi çarlara Mejai'yi alamazsın. Aldırtmazlar. PC'de değilsin. PC'de karamür alıyorlar. Sırf lane'de can çalmayı falan çoğaltsın. Ananın oha. Veigar da olmuş abi. O damage'i beklemiyordum. Az toksik oyna. Oyna ya şu oyunu, lanet olsun oyna ya. Draven toksik oyna derken takıma toksikleşsin diye play olarak bahsediyorum. Toksik oynaması lazım. Koşup vurup dağıtması lazım. Draven dümdüz arkada beklenerek oynanan bir AD carry değil maalesef. Toksik oynayacaksın. Demin Gnar'la şeyin olduğu yerde toksik oynasa kesmişti Gnar da Aatrox'u da. Neyse ne diyordum? Nunu gibi char'lara, Akali Katarina gibi char'lara alınmaz. Karamür alıyorlar PC'de, baktılar stacklenmiş. O zaman Mejai'yi yükseltiyorlar. Bazı durumlarda ki orada bile ağır troll. Bak orada bile yüksek elo'da, Challenger elo'da troll'e kaçıyor. Direkt yüksek elo player'lar, e-sporcuların ağzından söylüyorum bunu size.
Abi bura hakkında bir şey demek istemiyorum. Takım hadi artık arkama gelin. Arkama gelin bu ikisi ki. Oğlum midde 4 kişi bir kuleyi korumayın, gelin lan. Ölmüyorum oğlum, ölmüyorum ölmüyorum hadi. <laughs> Abi ultiyi az sola kaydıracaktım. Elim gitti iyice ileriye kaydırdım. <laughs> Anasını satayım, parmağım kaydı. Da takımın zaten en baştan beri arkama gelip oynasa bunları kesmiştik de. Draven vur lan. Draven Allah için vur. Draven. Draven. <laughs> What the Şu anda ben Challenger 70 damgayım. Tamam mı? Takıma gelen AD carry'e AD carry'lerin auto atak atması gerektiğini öğretmem lazım. Yani öyle bir maç oynuyorum şu anda. Adama auto atak AD carry'lerin nişancı rolündeki şampiyonların basit atakla normal saldırıyla vurduğunu öğretmem gerekiyor. Öyle bir maç içerisindeyim. Lanet olsun ki öyle bir maç içerisindeyim. Şey yapamam ya. Ki adam gelmiş burada Nunu'ya, sen Nunu AP Nunu'nun amaç dümdüz kafa atarsan ulti multi açar tek yiyeceksin zaten. Öleceksin. AP Nunu'yla öleceksin. Ve amaç ölmek anasını satayım. AP Nunu'yu ölmeden oynamanız çok zor. Bak imkansıza yakın bir şey. Gidip Nunu'ya sakın bu mal gibi Mejai'yi almayın. Bu da mal. Bak stackleyemiyor Mejai'yi filan. Sadece parada zarar ediyor. Bu takımla da win alacağımı düşünmüyorum şu anda. Dümdüz lose maç. Bak. Bak. Dümdüz lose maç. Demin o Jinx iki kişiyken arkama gelmiyordunuz. Ben yokum, gidin Jinx'e bir şeyler deneyin. Kesersiniz canım. Vallahi takımdaki tek zeki oyuncu Twisted Fate gibi duruyor. O da bazen böyle mallığı tutuyor da vurmaya falan korkuyor. Bu bana hiçbir şey yapamaz. Bir şey değil mi? Ben bunu keserim he. Keşke direkt E açmasaydım ya. Biraz tempo stackleyip açabilirdim. Ucu ucuna dönüştü. Dönüşemese ölmüştü. Dönüştüğünde çok ufak bir can alıyor. Biraz dikkatli oynamalıyım. Kestim ya. Hadi öl artık. Okey. Okey. Abi buradan dümdüz çıktık. Golem dızlayıp base attık. Neşe alacaklar. Yapacak bir şey yok. Bu maçı nasıl kazanabiliriz? Düşünüyorum düşünüyorum. Çok zor.
삶은 절대 끝나지 않아.
Nunu tank olsa kazanabilirdik şu anda. Hani Nunu bir şeyler yapsa, şöyle bir şey var. Takımda çok fazla stun CC ve slow var. Takım önden oynasa ben sonradan toplamaya oynasam olabilir. Ya Blue'dan Q alıp bir şeyler deneyecektim de vazgeçtim. Mid'e gitmem lazım. Çok güzel. Bir kere daha 999. Çok mükemmel. Mükemmel.
Abi ping atamıyorum. İnşallah Ejder oynamak istemezler. Ejder Lose şu anda diyeceğim de aslında Aatrox terste. TF güzel denedi de Malya ultisi var. Direkt sarı kartı iptal ediyor. Ben burada biraz Aatrox'la uğraşıp Aatrox'u geçirmeyeceğim ya. Burada totem varmış. Totemi alalım. Aatrox ileriden geçer diyorum da geçmeye de fight'ı uzatmamaları lazım. Benim mid'i pushlamam lazım da. Fight'ı kayıp mı ediyoruz? Kaybetmişiz fight'ı da. Bir şey deneyeceğim ya. Zaten denemesem oyun bitiyor. Çok güzel abi. Bu da gitti. Standdan çıkabilecek miyim please? Oh. Tamam. Okey. Aatrox şimdi buralara bir şeyler deneyecek ki geliyor da çocuk. Abi benim ölmemem lazım şu anda. Dikkatli oynamam lazım burayı. Çünkü ölürsem oyun bitebilir. Çok fazla farm var. Aatrox hiçbir şey yapamaz burada ya. Mal ederiz onu. Güzel. Şimdi Q'sunu hem dodge'ladım hem ultisi boşa gitti. Flash atıp hortum almaktı amacım. Ondan sonra yakalamaktı. Ki adam kendisi de geri döndü ve öldü. Build'i çok kötü bu arada o çocuğun. Hiç kill alma build yapmıyor. Ne bileyim, bir Deadlands yerine bir Draktharr Mraktar alsa köpek gibi vuracak da. Aslında bende bu kadar kalkan varken Draven'da Kanosamış almışken şu anda yılan dişi de alabilir ya. Şu anda onun için en mantıklı şey yılan dişi. İki tane Kanosamış'ımız var. Onların kalkanı benim bariyer artı oyun başında saydığım gibi benim ufak W'dan kalkan, Thresh'in kalkan, Nunu'nun ultiden kalkan. Bunların hepsini kıracak. Şu anda mantıklı. Ama first item alsaydı onu geri düşürecekti. Şu wave'leri bir pushlayak da abi benle oynayın, kestireyim size her yeri ya. Oynayacağım oraya. Çok güzel, çok güzel yakaladın Thresh. Tekle bunu direkt. Abi tek şansımız. Devam et fight'a, devam et fight'a. Tek şansımız. Jinx ölü. Burada adamları kesip oyunu bitirdik. QSS'im var, hiç sorunum yok. Çok güzel abicim. TF sarı kartla onu da yakaladı. Draven wave'i pushlasın. Tam bitti oyun. Bitirmemiz lazım burada oyunu. Bak tek şansımız. Jinx satışı koydu buraya. Abi alın size top lane'de kötü takım nasıl taşınır anasını satayım ya. Vallahi yalandan top lane'de kötü takımı taşıdık. Dümdüz bitirmeye ya, dümdüz bitirmeye. Yetişemezler. Halen 5-6 saniyesi olacak. Kuleye kilitlediğimiz gibi oyun bitiyor. Lan geri gitmeyin, geri gitmeyin. Gel bitir şu oyunu. Gel gel, geri gitme. Bitir şu oyunu ya, bitir. Bitir kuleye, kuleye. Oh bu kadar be. Lan yalandan kötü takımı taşıdık ya. İki fight'ı da taşıdım. Yalandan kazandık oyunu.
Bu arada bilmiyorsanız şeyi söyleyeyim size bir de ayrıyetten. Veigar E'sinin içindeyseniz ultiniz bir rakibe tutar ise Veigar E'sinden stun yemeden çıkıyorsunuz. Ama Veigar E'sinden ulti ile normal halde çıkmak isterseniz ultinizin son geldiği yerde stun yiyorsunuz.
오늘은
Bunu unutmayın. Hani böyle o stun'ı yiyip ultiye devam ediyorsunuz. Ultinizde varacağınız yere vardığınızda da bir saniye stun'lı beklemeye devam ediyorsunuz. Abi hasarıma baksana. Ya bir top lane olarak bayağı iyi vurmuşum. Bizim TF de kötü vurmamış da zaten benle tek başıma taşıdım diyorum da TF'in de katkısı vardı bayağı. Ya, o kadar kötü oynamıyordu. İyi de değildi de kötü oynamıyordu. Neyse agalarım, video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.